Küresel Gazeteciler Konseyi 3335 sayılı yasayla Uluslararası Birlik statüsünde 14 Ekim 2019 tarih ve 1660 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuruldu. Küresel Gazeteciler Konseyi yurt içinde basın meslek örgütü olarak mesleki olarak birlik, beraberlik ve dayanışmayı sağlamak için faaliyet gösteriyor. Yurt dışında ise üyelerinin katkılarıyla oluşan medyanın etkin gücünü ülkemizin kamu diplomasisi faaliyetlerine destek vermek için kanalize ediyor. Bu amaçla gerektiğinde kamu kurum ve kuruluşlarıyla da işbirliği yaparak yurt içi ve yurt dışında toplantılar düzenliyor ve etkinlikler yapıyor. Gerektiğinde projeler yürütüyor. Konsey 3 meclisten oluşuyor. Yaygın Medya Meclisi, İstanbul ve Ankara'da görev yapan gazetecilerle bu iki şehirde faaliyet gösteren medya ile ilgili kurum ve kuruluşları kapsar. Yerel Medya Meclisi, İstanbul ve Ankara dışında yani Anadolu ve Trakya'da görev yapan gazetecilerle medya ile ilgili kurum ve kuruluşları kapsar. Dış Medya Meclisi, Türkiye'de görev yapan yabancı gazete, ajans, televizyon ve diğer medya kuruluşlarının temsilcisi gazeteciler ve yabancı medya kurum ve kuruluşlarının yanı sıra ülke dışında görev yapan Türk ve Türk dostu yabancı gazetecileri kapsar. Küresel Gazeteciler Konseyi'nin en yüksek karar organı olan Genel Kurul, 3 meclisten seçilerek gelen 30'ardan toplam 90 üyenin katılımıyla toplanır. Genel Kurul, meclislerin eşit temsiliyle Genel Başkanı ve Yönetim Kurulu'yla diğer kurulları seçer. Ayrıca her meclisin kendi yürütme kurulu vardır. Bir meclis başkanı, bir meclis başkan vekili, bir meclis sekreteri olmak üzere 7 kişiden oluşan Meclis Yürütme Kurulu seçimle iş başına gelir. Meclis başkanları yönetim kurulunun doğal üyesidirler. Meclisler yönetim kurulundan bağımsız olarak toplanma ve etkinlikler düzenleme yetkisine sahiptir. Küresel Gazeteciler Konseyi'nin genel merkezi Ankara'dadır. Çankaya'da çok katlı ve çok amaçlı bir genel merkez binası vardır. Ayrıca İstanbul'da daha çok yaygın medya ve dış medya üyelerinin kullandığı Cihangir semtinde bahçeli bir ofise sahiptir. Konseyin yurt içinde Ankara ve İstanbul dışındaki diğer 79 ilde temsilcileriyle bazı şehirlerde temsilcilik ofisleri ve yurt dışında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan ve diğer Türk Cumhuriyetleri öncelikli olmak üzere dünya genelindeki 58 ülkede temsilcileri veya temsilcilik ofisleri vardır.
Küresel Gazeteciler Konseyi sahip olduğu medya alanında en geniş teşkilatlanma ağıyla yurt içinde ve yurt dışında birlik, beraberlik ve dayanışma temelinde mesleki sorunlara yönelik çözüm arayışlarıyla basın ve iletişim özgürlüğünün standartlarının arttırılmasına yönelik çalışmalar da yürüten, adı gibi küresel ölçekte yapılanmış bir sivil toplum kuruluşudur.
Öncelikle Küresel Gazeteciler Konseyi'ni tebrik ediyorum maşallah. Dünyanın her yerinde var ve giderek de güçleniyor. Tebrik ediyorum, kısa süre içinde kat ettiğiniz bu mesafe takdire şayan.
Konseyin resmi yayın organı olan Münasıran Gazetecilik konulu Küresel Medya Dergisi, gazetecilerin gür sesi olarak yılda iki defa Ocak ve Temmuz aylarında Türkçe ve İngilizce dillerinde yayınlanarak ülke genelinde tüm kitap evlerinde satışa da sunulmaktadır. Küresel Gazeteciler Konseyi kamu diplomasisine destek misyonu gereğince kurulduğu günden bugüne kadar yurt dışında pek çok ziyarette bulundu ve defalarca da yurt dışından gelen gazetecileri Türkiye'de ağırladı. Batı medyasından önemli gazeteciler konseyin öncülüğünde 4 farklı zamanda kardeş ülke Azerbaycan'ın haklı davasına destek amacıyla Karabağ'a götürüldü. Türk gençlerin katledildiği Almanya'nın Hanau kentinde heyet olarak yapılan taziye ziyaretiyle Berlin'de Alman medyası ve Türk toplumu temsilcileriyle buluşmalar da kamu diplomasisine destek amacına yönelikti. Son 3 yıllık süreçte heyet olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, İran, Ürdün, Kazakistan ve Gürcistan ziyaretleri gerçekleştirilirken Rusya, Kazakistan ve Gürcistan'dan konseyin davetlisi olarak gelen 200'den fazla gazeteci de farklı etkinliklerde Türkiye'de ağırlanarak birer Türk dostu olarak ülkelerine dönmeleri sağlandı. Mesleki Eğitim Misyonu adına konsey öncülüğünde Bahçeşehir Üniversitesi işbirliğiyle yaşama geçirilen Küresel Medya Okulu yerli ve yabancı 118 gazetecilik öğrencisini mezun etti. Okulun 2023 yılında da eğitimlerine devam etmesi kararlaştırıldı. Konseyin sosyal sorumluluk misyonu çerçevesinde iki bakanlık ve 27 devlet üniversitesi ile birlikte Şiddetle Mücadele Vakfı ile işbirliğinde olduğu Şiddetle Mücadele ve Sosyal Arabulucu Saha Aktörleri Yetiştirme Projesi halen devam etmektedir. Toplumsal bir yaraya merhem olması beklenen bu proje, şiddetle mücadelede çağdaş ülkelerdeki başarılı uygulamaların ülkemize transferine de katkı sağlayacaktır.
İlk olarak Dünya Ajandası diyoruz. Elbap çok yakın zaman öncesine kadar Hakkani'nin medresesi. Merhaba, iyi akşamlar.
Memnun oldum.
Ermenistan'ın iddia ettiği Dağlık Karabağ sorunu. Yıllarca ekranda pek çok özel haberle gündeme gelen Ajanda programının yapımcısı ve sunucusu üyemiz Benan Kepsutlu'nun hazırlayıp sunduğu ve dış dünyaya odaklanan Benan Kepsutlu ile Ajanda programı son 2 yıldır Küresel Gazeteciler Konseyi'nin katkılarıyla yayınlandığı Haber Global ekranlarında pazar akşamlarının klasiği haline geldi. Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Küresel Gazeteciler Konseyi'nin katkılarıyla Haber Global ekranlarında hazırladığımız sadece yurt dışında değil, Türkiye'nin çeşitli illerinde de çokça defa medya buluşmaları gerçekleştiren konseyimiz, pandemi sürecinde de çalışmalarını ve toplantılarını online olarak sürdürdü. Konseyimiz, mesleki konularda görüşü merak edilen bir meslek örgütü haline dönüşürken, siyasetin ve kısır çekişmelerin hep uzağında kalmayı başardı. Konseyimizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hiçbir şekilde kamu kaynağı kullanmadan ve devlet bütçesinden herhangi bir katkı almadan tamamen kendi imkanlarıyla ve üyelerinin sinerjisiyle oluşturulan bütçeyle hizmetlerini sürdürmeye devam edecektir. Konseyimize inanan ve güvenen tüm üyelerimizle, tüm destekçilerimize minnettarız.